Türkistan, uçsuz bucaksız bozkırlar, yükselen dağlar ve zengin bir tarihin yurdu. Yüzyıllar boyunca Orta Asya'nın kalbi göçebe yaşamının ritmiyle atmıştır. Gelenek ve zorunlulukla toprağa bağlı olan bu dirençli insanlar, zorlu bir ortamın getirdiği zorluklar arasında eşsiz bir kültür yaratmışlardır. Göçebe ruhu, Türkistan'ın kimliğinin dokusuna işlemiştir. El dokuması halıların karmaşık desenlerinde, geleneksel müziğin ruhu, harekete geçiren melodilerinde ve misafirperverliğin ve direncin kalıcı değerlerinde anlatılan bir hikayedir. Değişse de bu yaşam biçimi, insanların doğayla uyum içinde yaşadığı, hareketlerinin mevsimler tarafından belirlendiği bir geçmişe bir pencere açar. Türkistan'ı anlamak, bölgenin kültürel peyzajını şekillendirmeye devam eden bir miras olan göçebe mirasını anlamaktır. Türkistan'daki göçebeliğin kökenleri, bölgenin tarihinde derinlere kök salmıştır. İlk yüzyıllardan itibaren Türk boyları bu toprakları dolaşmış, yaşamları sürülerinin ihtiyaçlarıyla iç içe geçmiştir. Yazlar daha serin, yüksek rakımlı meralara göç zamanıydı. Keçe ve tahtadan yapılmış taşınabilir evler olan yurtlar, gerektiğinde kolayca kurulup sökülerek manzarayı süslerdi. Kış, toplulukların bir araya gelmesi, hikayeler paylaşması ve miraslarını kutlaması için bir zaman olan daha sıcak ovalara inişi beraberinde getirdi. Mevsimler tarafından belirlenen bu döngüsel hareket modeli, hem hayvanların hem de insanların refahını sağladı. Nesiller boyunca aktarılan bu eski yaşam ritmi, göçebeler ve doğal dünya arasında derin bir bağ kurdu. Türkistan'daki göçebe hayatı, benzersiz gelenekler, görenekler ve sosyal yapılarla örülmüş zengin bir kültürel dokuyu besledi. Her üyenin hayati bir rol oynadığı aile ve toplum, bu toplumun temelini oluşturdu. Yetenekli zanaatkarlar, sağlam semerlerden karmaşık halılara kadar temel araçlar ve güzel nesneler ürettiler. Göçebe kültürünün temel taşı olan misafirperverlik, gezginleri kucak açarak ve sıcak çay ikram ederek karşıladı. Sözlü gelenekler gelişti, destansı şiirler ve eski masallar nesiller boyunca aktarılarak tarihi korudu ve değerleri aşıladı. Dombra ve komuz gibi enstrümanların havayı unutulmaz melodilerle doldurduğu müzik de merkezi bir rol oynadı. Göçebe hayatının zorlukları ve zaferleriyle şekillenen bu canlı kültürel miras, büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor.
Modernleşme kaçınılmaz olarak geleneksel göçebe uygulamalarında bir düşüşe yol açmış olsa da, bu yaşam biçiminin mirası Türkistan'ın kültürel kimliğine nüfuz etmeye devam ediyor. Direnç, beceriklilik ve doğayla derin bir bağ kurma değerleri, bölgenin çeşitli topluluklarında hala yankılanıyor. Halı dokumacılığından keçe yapımına kadar geleneksel el sanatları, eski becerilerin ve sanat ifadelerinin hayatta kalmasını sağlayarak bir canlanma yaşıyor. Misafirperverlik ruhu, ziyaretçileri Türkistan halkının sıcaklığını ve cömertliğini deneyimlemeye davet ederek güçlü kalmaya devam ediyor. Bozkırlar boyunca kitlesel göç günleri belki de kayboluyor olsa da, göçebe ruhu, insanlar ve toprakları arasındaki kalıcı bağın bir kanıtı olarak Türkistan'ın kalbinde yankılanmaya devam ediyor.